Az evvel sunumlarda geçen, e, özellikle e, dört bin yedi yüz altmış sayılı kanun üç sayılı listeye tabi olan e, malum e, Migros, CarrefourSA e, gibi şirketler söz konusu. Tesco Kipa gibi şirketler söz konusu. İfade de edildi. Bir şişe su alsanız, e, iki bin on bir yılında aldıysanız ve cironuz on milyon T L'yi geçiyorsa e, bu sisteme de girmek zorundasınız. E, ancak buralardan faturayla alıp cari hesap çalışanlarda pek sıkıntı yok. O şirketler gayet kolaylıkla tespitlerini yapabildiler. E, cari modüllerinden e, bu şirketleri tek tek araştırdılar, kolaylıkla buldular. Ancak bu yazar kasa e, fişleri e, ile e, doğrudan kasadan işlem görenler cari e, kodlara işlenmediği için sistemlerde e, veya paket programlarda e, mükellefler bunları tespitte e, gayet güçlük yaşadılar gerçekten. E, ancak şu var, e, şimdi mükelleflerin kendisi tespit edemediyse maliyenin de bunu uzaktan tespit etme olasılığı pek yok gerçekten. E, ancak yarın bir vergi incelemesinde detaylı olarak e, bunlar taranırsa bu ortaya çıkabilir.
Çıkacaksa bak. Şuradan biraz kendini gevşetiyorsun.
Ancak ben e, yaptığım sunumlarda şunu öneriyorum.
Başka oynamış oluyor.
E, böyle bir şüpheniz dahi varsa, iki bin on bir yılında buralardan alışveriş yapıp da tespit edemediyseniz e, bu sizin ihtiyarınızdadır biliyorsunuz. E, buna müsaade ediliyor. Gidip doğrudan e, isteğe bağlı olarak bu sisteme geçebilirsiniz. E, hiçbir sıkıntı oluşmaz. E, yine bir diğer soru. Bu iki yüz on dokuzuncu maddeye göre işletme fiş sistemi yapıyorsa, e, burada e, teminat ve e, muhasebe fişlerinden bahsedilmek istenmiş.
Aynen öyle.
Fiş sistemi yapıyorsa e, deftere kayıt süresi kırk beş gündür deniyor. Deftere elektronik ortamda, e, defteri elektronik ortamda hazırladık. Berat alma süresi ne kadar? Süre kırk beş günden az olursa bu iki yüz on dokuzuncu maddeyle ters düşmeyecek mi? Az evvel de bir soruyu cevaplarken demiştik, şekil ve usul hükümlerine çok takılmamamız gerekiyor. Ee, arkadaşımız e, sunumlarında çok güzel ifade etti. Bir aya ilişkin e, elektronik defteri oluşturma e, ve beratla kapatma süresi ertesi ayın sonuna kadardır. Yani Ocağı Şubat'ın sonuna kadar e, düzenlemek ve beratını almak zorundayız. Ee, eğer şöyle düşünülüyorsa hani otuz bir Ocak e,
Normalde on beş Mart.
Şimdi yeni düzenleme e, yapılacak. Buna ilişkin şeyler, talepler geliyor. E, yani berat yükleme süresinin üç aya çıkarılması düşünülüyor. üç ay sonra hem e, beyanname verme süreleri de uzayacak.
Geçici süre.
Hem de bu sorunlar yaşanmayacak. Ama daha tebliğ Aşaması. Bunların dört içinde çıkacak.
Evet, ama bu düzenlemeler e, yapılıncaya kadar şu anki düzenlemeler caridir. Uymak zorundayız. Yani otuz bir Mart'ın e, deftere işlenmesi olarak kırk beş günü lütfen düşünmeyelim. E, Şubat'ın sonuna kadar e, bunu e, işlemek, elektronik defteri oluşturmak ve beraatımızı almak zorundayız. E, yine bir e, başka meslektaşımızın e, bir sorusu var. E, sayın yetkili demişler. E, soru, elektronik fatura başvurumu yaptım. Mali mühür çıkmıştır şeklinde mesaj geldi. Bundan sonra yapılacak işlemler nelerdir? Aslında bunu da ifade etmiş olduk az evvel. Ee, eğer hem e, elektronik fatura başvurunuzu yaptıysanız, e, mali mührünüz çıktıysa, e, burada aslında tebliğde e, ifade edilen şudur: size bilgi gelmesi gerekiyor kullanıcı hesabınızın açıldığına dair. Ancak uzmanlarımız az evvel yine ifade ettiler. E, beklemeyiniz dediler. E, böyle bir uyarı yazılı mesajı e, kendiniz listeden rahatlıkla e, tespit edebilirsiniz. Hem mali mührünüz geldiyse hem e, adınız, soyadınız ya da unvanınız eğer bu listede yer alıyorsa e, bunu yedi günlük süreyi de dikkate alarak kullanmaya başlayabilirsiniz. E, bu noktada bazı firmalar şunu yapıyorlar. E, belki bilgi işlemci arkadaşım da e, bunu söyleyebilir. E, kendilerine kullanıcı hesabı açılan e, şirketler e, başvurularını değiştiriyorlar. Bunu görüyoruz. Hani belki biraz muvaza <laughs> gibi algılansa da e, yıl sonuna kadar süre kazanmak için geçiş sürecinde e, taleplerini değiştiriyorlar. E, ne kadar makul olduğu takdir edenize <laughs> sunulur bilmiyorum. E, bunun dışında e, tam tasdiğini yapmakta olduğumuz bir limited şirket e-fatura için süresinde müracaat etmiştik. Bu tarihten yine elektronik imza yetkisini de limited şirket adına almıştık. E, limited şirket adına müracaat edilmiş. E, elektronik imza, e, yani mali mührü e, sanırım kastedilen limited şirket adına geliyor. Ancak anılan şirket T T K'nın ilgili hükümleriyle K V K'nın on dokuz ve yirminci maddeleri gereği kül halinde aktif ve pasifiyle tür değiştirerek on bir Eylül iki bin on üç tarihinde anonim şirkete dönüştü. Bu durumda biz e-fatura için tekrar müracaat edecek miyiz? Yine anonim şirket adına tekrar elektronik imza alacak mıyız? Anonim şirket limited şirketin tür değişimi sonucu değil de yeni bir A Ş olarak kurulmuş olsaydı yine e-fatura için ve elektronik imza için müracaat edecek miyiz? Ee, isterseniz buna ben cevap vereyim, sonra e, siz de eklemelerde bulunun. Şimdi efendim e, yeni bir anonim şirket kurulmuş olsaydı, bu ye-, e, yeni anonim şirket de, e, dört yüz yirmi bire göre, e, bu kapsamda, e, olmuş olsaydı, e, o da kendi başvurusunu yapmış, e, kullanıcı hesabı açılmış ve mali mührünü almış olacaktı. Onun içine bu saatten sonra devir anlamında giren, e, limited şirket, e, herhangi bir değişiklik yaratmayacaktı. Ancak Soru böyle olmadığı için e, biz limited şirketi aldık, anonim şirkete tür değişikliğindeki devir olarak algılıyoruz bunu malum. E, çevirdiğimizde vergi numarası, e, mali mühür bilgileri tamamen değişmiş oluyor. Bu bağlamda e, yeni başvurunun e, yeni mükellef gibi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Mali mühür içinde bu söylediğim geçerli. Bilmiyorum uzmanlarımız ne derler.
Bu başvuru şart mıdır? iki bin on birde öyle bir şey yok ama.
Elbette. Efendim?
Şirket yeni bir şirket şu anda. Yeni bir düzey bir şirket aslında.
Ama devren geliyor biliyorsunuz. Kül halinde geldiği için tüm hak ve vecaibiyle geldiğini düşünmemiz lazım orada.
E, yeni bir şirket diyor. Anonim şirket yeni kurulsaydı diyor soruda.
Yani sıfırdan kurulan şirketler doğal olarak tabi değil.
Yok.
Değil yani.
Tabii.
Yani
O değil.
Nevi değişikliğinde ne oluyor?
nevi değişikliği olması durumunda yeniden başvuru yapması gerekiyor. Çünkü V K N'si değişiyor ya da nevi değişikliğini geçtim, ünvanınızda e, ihtiyaç maddeleri de onu bir harf, bir kelimeyi çıkarttınız ya da bir şey eklediniz. Ünvanınız değişti. Bize yeniden başvurmanız gerekiyor. Çünkü mali mührünüzdeki ünvanınız ticaret sicilindeki ünvanınızla birebir aynı olacak şekilde üretiliyor. Sizin V K N'niz değiştiğinde ya da ünvanınız değiştiğinde attığınız imzanın bir geçerliliği yok. Fatura açısından durum böyle.
Peki süreç var orada bir on on beş gün mesela bu işler hemen hani bugün durup da yarın yapamıyorsunuz. Bir on beş yirmi gün bir süreç var mesela, o süredeki faturaların durumu ne olacak?
Şimdi elektronik fatura kullanıcısıysanız, kullanıcısıysanız zaten bize öncesinde başvuracaksınız on beş gün süre. Şimdi defterde bir bu konuda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Neden yaşamıyorsunuz? Defterde, e, usul kanunlarına göre nevi değişikliği olursa eski defter üzerinden çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Yenisini tasdik ettirene kadar. Bizim tarafta da aynı. Örnek veriyorum, nevi değiştirdiniz, defter kullanıcısınız. Bize başvuruyorsunuz. Biz size yeni mali mührünüz gelene kadar ve yeni defter tutmaya başlayana kadar eskisiyle işlem yapmanıza izin veriyoruz. Ama faturada siz yeni bir kullanıcı gibi bize başvurdunuz. Eski şirket ortadan kalktı. Bir yenisi var. O yenisi mali mührünü edinene kadar sisteme kayıtlı kullanıcı olamayacak. Bu durumda ne yapacak? Geçiş süresinde kağıt fatura kullanacak.
Pardon. E, bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi e, tür değişikliğinde limited şirketten devam eden defterleri A Ş olduktan itibaren, ticaret siciline tespit edildiği tarihten itibaren yeni defter alıp tasdik ettirip başlamak zorunda. Çünkü vergi numarası değişiyor. O nedenle devam etme şansı yok.
Kağıt defterde öyle. Ama elektronik defterde biz ona müsaade ediyoruz. Onun zaten, e, tebliğinde de kılavuzlarında da bir geçiş maddesi var. Siz yeni mali mührünüzü almadan ister istemez ünvanınız değişse de o mali mühürle imzalamak zorundasınız o defteri. İmzalayamayacaksınız. Sizin bunu imzalamaya yetkiniz yok diyecek sistem. Çünkü ünvan farklı, V K N farklı, farklı bir şeyle imzalamaya çalışıyorsunuz.
Sistem size buna izin vermeyecek. Ha, faturada böyle bir değişiklik yaşarsanız ne olur? Özel entegratörle çalışıyorsunuz, hiçbir şey olmaz. Zaten sizin adınıza o imzalayabiliyor. Ama portal kullanıcısıysanız mali mührünüz gelmeden o portala giremezsiniz. Bu durumda fatura oluşturamazsınız. Entegrasyon yapıyorsanız bize sıfırdan başvuracaksınız. Test sürecini tamamlayacaksınız. Ancak ondan sonra biz sizi kayıtlı kullanıcılara alacağız. Kayıtlı kullanıcılarda yer almadıktan sonra faturada kağıt fatura kullanacaksınız geçiş sürecinde mecburen.
Peki limited şirket için önceki müracaat kapanacak mı?
Tabii ki siz nevi değişikliği yaptık dediğiniz zaman faturada artık öyle bir şirket yok.
Yani A Ş oldu.
Biz onun elektronik fatura ile ilgili işlemlerin hepsini kapatacağız. Portalsa portalını kapatacağız. Entegrasyonsa entegrasyonunu kapatacağız. Ama siz bunu bize bildireceksiniz. Hem yeni şirket için başvuru yapacaksınız. Başvurunuzda da bize ya, ayrıca elektronik başvuru yapabilirsiniz. Eğer MERSİS kayıtlarınızı güncel bir şekilde hemen elektronik ortama atabiliyorsa ticaret sicil müdürlükleri. Elektronik başvuru yapacaksınız ama her ihtimale karşı hani cezai bir işlemle muhatap olmamak için de bize dilekçeyle başvuracaksınız. Diyeceksiniz biz A anonim şirketiyiz. Biz şu tarihte e-faturayı şu limited şirketi üzerinden başvurduk. Ancak nevi değiştirdik, bu oldu. Gerekli düzenlemenin yapılması dediğiniz zaman biz limited şirketin bütün kayıtlarını sistemden, e-faturadan siliyoruz ve yeni şirkete göre açıyoruz her şeyi.
Kağıt fatura var ama geçiş sürecinde de kağıt fatura.
E tabii yani sistemde kayıtlı kullanıcı olmadığınız sürece elektronik fatura kesemezsiniz, alamazsınız, sisteme de giremezsiniz. Bu durumda da kağıt fatura kullanılır.
Müracaata Gelir İdaresi Başkanlığı mı yazıyor yoksa bağlı olduğunuz vergi dairesi mi?
Tabii. Elektronik fatura ve elektronik defter uygulamasında tek muhatabınız Gelir İdaresi Başkanlığı'dır. Vergi Dairesi Müdürlükleri ya da Vergi Dairesi Başkanlıkları değildir. Mali mühür için tek muhatabınız TÜBİTAK'tır. Fatura ve defter uygulaması için tek muhatabınız Gelir İdaresi Başkanlığı'dır.
Evet, bitti herhalde. Geçelim mi diğer konuya? Ee, burada bir nolu e, tebliğden bir alıntı yapılmış. Tüzel kişiler elektronik defterlerini ilgili olduğu ayı takip eden ayın son gününe kadar hesap dö-, parantez içinde hesap döneminin son ayına ait defterler kurumlar vergisi beyannamesinin verilme süresine kadar kendilerine ait mali mühürle onaylanır denmiş ve ondan sonra soruya geçilmiş. Aralık ayı defteri takip eden yılın Nisan ayının yirmi beşine kadar, ertesi yılın Ocak ayı defteri de Şubat ayının son gününe kadar mali mühür ile onaylanacağına göre yıl sonu devir kayıtları nasıl yapılacak? Bu konuda bir çalışma var mıdır? Burada şu denmek isteniyor. Siz Ocağı Şubat'ta kapat diyorsunuz ama benim bilanço devirlerimi yapmam için bu arada bana Nisan'ın yirmi beşine kadar müsaade etmiştiniz. Ben bilanço devirlerini yapmadan ocağın, e, defterini nasıl oluşturup Şubat'ın sonunda da nasıl çekebilirim, e, denmek istenmiş. E, ama, e, arkadaşımız zaten bu konuda bir, e, süre ile ilgili bir çalışma olduğundan bahsettiler.
E, sanıyorum bu iki bin on dörtte oturuncaya kadar bununla ilgili e, düzenlemeler de gerçekleşmiş olur. E, biz kullanıcıları da e, ya da mükellefleri bu rahatlatır diye düşünüyorum. E, İhracatla ilgili bir konu var. E, bu da çok gelen sorulardan. E, ihracat kayıtlı ve transit satış işlemleri de e-fatura kapsamında mıdır? Şimdi e, ben e, ilklerden bahsederken uluslararası e-fatura sisteminin de önünün açıldığından bahsetmiştim. Ancak şu anki mevzuatımıza göre e, gerek ithalatta gerek e, ihracatta e-fatura düzenlenmesi biliyorsunuz mümkün değil. Çünkü üç yüz doksan yedi nolu tebliğde çok açıkça belirtildiği üzere arkadaşlarımızın da e, bunu defaatle bildirdiğine e, göre e, bu e-fatura zaten sistem içinde kayıtlı kullanıcılar arasında e, olan satıcıyla alıcının aynı sistemde olması halinde mümkün. E, bu listede e, bu listede eğer alıcı ya da satıcıdan herhangi birinin adı yoksa zaten e-fatura söz konusu olamıyor.
İhraç kayıtlı diyorum.
Buyurun Hakan Bey.
Şimdi o sorunun e, muhatabı benim şirketim. E, o nedenle bir durum var orada. İhracat yok dediniz, doğru, haklısınız ama burada e, sanırım on beş nokta birde ihracat sayılan durumlar var. Bu e, limanda e, gümrükleşmeden satış yapılan noktalar var. Orada tra- transit de değil.
Transit ticaret.
Yani yerli malını, yerli malını satıyor ama e, şeye satıyor, yurt içi kullanıcıya satıyor.
Limanda gerçekleşen işlem.
He, e, yurt dışındaki e, işlemi siz gümrükte satışından bahsediyorsunuz.
Evet, evet, gün, o, o onu sattığı için yurt içindeki müşteri uluslararası taşımacılık yapan firmaya satıyor yani.
Anladım. Bir de bu konuda herhalde serbest serbest bölgelerde aslında bu konuda bir sıkıntı var.
Yurt içi uluslararası taşımacılık yapan firma.
E, onlar da e-faturaya geçebildikleri için.
Yani bu durumlarda ihraç olabiliyor yani. E-fatura gündeme gelebilecek çünkü alan taraf e, mükellef, yerli mükellef, Türk mükellef.
Evet. Şimdi e, transit e, ticarette eğer e, alıcı, e, nihai alıcı yurt dışındaysa e, bu anlamda e-fatura kullanmamız mümkün değil. İhraç kayıtlı satışta aslında alıcı ve satıcı yurt içinde olması hasebiyle e, e-fatura kullanılabilir. Ancak burada tek e, konu e, gümrükte gözüküp gözükmemesi konusu. E, bunun e, şu an için e, bizim önümüze düşmüş çok somut bir olay olmamakla beraber bu faturanın firma tarafından tasdikli e, bir suretinin gümrük idaresine beyanıyla sorunun aşılış, aşılabileceğini düşünüyorum. E, onun dışında efendim?
Gümrüğe zaten gitmiyor ki ihraç kayıtlı fatura. İhraç kayıtlı fatura zaten gümrüğe gitmez ki.
Hayır. Şöyle e, o faturayı beyan edip e, biliyorsunuz.